Nesiller düşünün, hedefleri olan, nesiller düşünün, umutları olan ve nesiller düşünün, Yüce Kitabının ilk emriyle okuyan, ahlakın menzilinden ayrılmayan erdemli nesiller. Teknolojinin bütün imkanlarını müsbet ilimler doğrultusunda kullanmaktan geri kalmayan, çağa doğru okuyan, dinamik, yeniliğe açık nesiller. Farklı kültürlere sahip tüm insanlığa değerlerini aktarabilen, öğrenen, öğreten ve üreten nesiller. Ve mektepler vardı. İlim, irfan ve ahlakın beşiği mektepler. Değişen dünyaya yol gösteren mektepler. İmam Hatipli olmak işte bu bilinci yüreğinde taşımaktır. 1968 yılında Sandıklı'dan 20 kişilik bir ekip Sandıklılı bürokratlarla birlikte dönemin başbakanını ziyaret eder ve İmam Hatip Okulu'nun açılması yönünde girişimlerde bulunurlar ve okul inşaatı başlar. 1975 yılında tamamlanan ve eğitim öğretime başlayan Sandıklı Anadolu İmam Hatip Lisesi, 2020 yılında memleketimizde çok az okulun sahip olduğu geniş imkanlara sahip yeni kampüsüne taşınmış ve proje okulu olmuştur. Sandıklı Anadolu İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu olarak ilk sınavlı öğrencilerini 2020 yılında alan okulumuz, Fen Lisesi ve Sosyal Bilimler Lisesi programlarını bünyesinde bulunduran, giderek sınavlı öğrenci kontenjanını arttıran bir okuldur. Fen laboratuvarlarıyla öğrencilerine modern bir uygulama imkanı tanıyan okulumuz, ayrıca geniş bir kütüphaneye sahip. 16 derslik laboratuvar, kütüphane, yemekhane ve revirin bulunduğu okulumuzda kapalı spor alanları ve tamamlanacak olan açık spor alanlarının da bulunduğu 15.000 metrekare alana sahip yeni kampüsünde 30 seçkin eğitimciyle proje okul olarak öğrencilerimize hizmet vermektedir. Okulumuzda yer alan 72 kişilik devlet parasız yatılı yurdu, 10 adet yatakhaneye 2 etüt salonu ve dinlenme alanlarıyla bölgenin en modern imkanlarına sahip olarak sadece bir okul değil, bir yuva imkanı da sunmaktadır. Kültür sanat, spor, edebiyat, münazara, ezan ve Kur'an-ı Kerim yarışmalarında sayısız ödül ve dereceleri olan okulumuzda aynı zamanda mesleki uygulama derslerinin rahatlıkla yapılabileceği geniş bir alana sahip mescit bulunmaktadır. Yunus Emre Mahallesi'nde bulunan okulumuza Sandıklı Belediyesi tarafından şehir merkezinden düzenli olarak servisler gelmekte ve ayrıca okul servislerimiz de bulunmaktadır. Amacımız yarınlarımıza sağlam nesiller yetiştiren, Sandıklı'nın yüz akı olabilecek bir kurum olmaktır. Ve bizler inanıyoruz ki Sandıklı'da değerlerine sahip, çağı yakalamış ve nitelikli donanımları olan bilge nesiller yetişebilir. Hayallerimize ortak olacak öğrencilerimizi okulumuza bekliyoruz.
Sandıklı Anadolu İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu.